Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Batı medyası Erdoğan'ın hamlelerini konuşuyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Soçi zirvesindeki buluşmaları dünya medyasında büyük ilgi gördü. Batı dünyasında görüşmenin yankıları sürüyor. ABD merkezli medya kuruluşu New York Times gazetesi Erdoğan'la Putin görüşmesini değerlendiren bir haber yayımladı. NATO ile ilişkileri güçlendirmeye çalışan Türkiye'nin İsveç'in katılımına olumlu sinyal vermesinin Batı ile kurduğu dengede değişiklik hissi uyandırdığını belirten New York Times, Erdoğan'ın Putin'le görüşmesinde bu hissin buharlaştığını yazdı. Haberde Soçi'de Erdoğan'ın Putin'le yan yana durup işbirliğini genişletmekten ve birlikte söz etmesinden dikkat çekildi. Erdoğan'la Putin görüşmesinde Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin inşası ve Türkiye'yi Rus gazı için uluslararası bir geçiş noktası haline getirmek için verilen sözlere değinen New York Times, tahıl anlaşması için somut bir ilerleme kaydedilemediğini aktardı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.